Ya nerede kaldılar? Ne zaman başlayacak?
Kız az beş dakika bekle. Herhalde şu anda dövüşçüler hazırlanıyorlardır.
Anam buraya gelirken çok konsantreydi. İlk roundda lockout bekliyor.
Yalnız ben size bir şey söyleyeyim mi? Yüzyılın müsabakası bu. Ben bunu çekerim.
Çek çek.
Çek tabii ya.
Bismillah. Ay. Kız ne oluyor? Oo. Aa, geliyorlar. Aa! Kız bana bak. Yazık ya. Bu elmasın var ya hiç taraftarı yok. Üzüldük mü? Hayır! Ana!
Değerli misafirler. Aha bu iki yiğidin karşılaşmasına hoş geldiniz. Aha sol tarafta girdiği hiçbir müsabakayı kaybetmemiş. Elleriyle olduğu kadar dilleriyle de öldürücü olabilen Anakonda Hasibe.
<laughs> Lan bu lakap da yapıştı kaldı bana ha, iyi mi? Ama olsun ya, güzel, vallahi güzel. Ben seviyorum anakondaları.
Sağ tarafımdan ise kapalı kutu, cesur, inatçı, akşam yemeğinde bir kilo yürek yemiş, korkusuz Elmas.
Lan, lan bunun neresi korkusuz ya? Buna korkusuz değil lakap mı konurmuş? Bunun lakabı olsa olsa Cazu olur, Cangolaz olur, Tüfeğli olur, öyle yani değil mi?
Hasibe kız, bana bak, daha maç başlamadı. Bütün enerjini maça konsantre et, tamam mı?
He.
Ben ne diyordum ya? Ha. İlkin sözleriyle dövecekler birbirlerini. Tam üç dakika. Bütün çirkinlik, çirkin söz, hakaret, her türlü laf serbest. Sonra aha bu duduğumla Allah ne verdiyse birbirlerine girişecekler. <clears throat> Anladınız mı?
Anladık.
Anlaşıldı.
Ey o zaman centilmence bir müsabaka bekliyorum sizden. Aha, kronometreye basıyorum. Fight! Fight! Ah.
Elmas. Çok pis döveceğim seni, tıkatlı ol. Feci dayak yiyeceğim.
Hoş lan! Sen mi döveceksin beni ha?
Hey ya! Ben döveceğim. Ne oldu? Beğenemedin mi? Hem de vuruyor. Bütün Urgup koruyacak. Ben döveceğim. Hem de Hasibe'nin ustalık dönemi eseri olaraktan da meydanlarda sergileyeceğim seni. Geberteceğim. Allah. Dur hele sen. Hop, hop.
Abi ne oluyor ya? Kim bu teyzeler?
Bilmiyorum da çok eğlenceli lan. Keşke çekirdeğimiz olaydı.
Kazım abi ne oluyor burada ya? Kim bu ablalar?
Kozlarını paylaşacaklarmış. Şu pire gibi olan kadın müdürden izin almış. Şaştım kaldım vallahi.
Allah Allah. Gidin bir köprü altında paylaşın kozlarınızı ya. Ne biçim iş bu?
Abi ne zaman bitecek bu ablaların olayları? Bize söz vermiştin bu akşam için.
Birazdan biter, sonra da sahaya girer oynarsınız.
Çekirdeğim. Bakayım. Alttan böyle. Şöyle bakayım.
Lan siz beni yalın ayak, başı kabak, gariban sandınız ama hepinizin hakkından gelirim ben, gelirim. Sülalece hepinizle mücadele ediyorum ben lan, mücadele!
Yürü git lan! Bırak bu mağdur! Şeysini! Pembe! Mağdur nesiydi o annem ya?
Mağdur edebiyatı annem.
Eh, mağdur edebiyatı yapma. Akıllı olacaksın. Bak hele, ben var ya ben, neler görmüş geçirmiş bir insanım. Ha şu gözler var ya, ne şeytanlar ne iblisler orada biliyor musun? Ama yok, senin gibisi yok. Senin gibi iblisi ben görmedim. Koreçkileri senden koruyacağım.
Ay yesinler. Lan sen mi koruyacaksın beni göreçkilerden be? Sen meydanı fazla boş bulmuşsun. Geçmişini unutmuşsun. Ama dur, dur sen. Refika Hanım'ın zamanında hani o sana giydirdiği hizmetçi üniforması var ya, onu tekrar giydireceğim sana Hasibe.
Lan!
Ha.
Yok! Yok!
Lan ne diyor bu? Ağızlar aşının bitmesine kaç dakika kaldı?
Dayan Hasibe, daha bir buçuk dakika var ki.
Yok dayanamıyorum ya. Vallahi dayanamıyorum ya. Dalacağım. Ya Allah!
Annem bitir şunu işini. Yolunmuş tavuğa döndür onu. Hasibe teyze bravo. Ay vallahi çok seri daldı.
Haydi canım, sen Hasibe'sin. Kelebekler gibi uçar, anakonda gibi sokarsın, öyle düşün.
Teyze saçından yakala, saçından. Ben teyzeyi tek geçiyorum, yaman kadın vallahi.
Oo, faullük hareket yaptı lan.
Hakem uyuma hakem.
Çekil lan üstümden. Vallahi duracağım defterini senin ha.
Ha? Pes diyor mu lan? Ha pes diyor mu söyle?
Ne pes edeceğim lan? Daha yeni başladım. Lan bu mu senin bütün gücün bu mu? Acımıyor ki, acımıyor ki.
Anne atla üstüne atla.
Ana resmen skandal. Ya Hasibe biz seni böyle görmeye alışık değiliz. Kalk.
Hayır, anam ondan kurtulur.
Hasibe teyze göster kendini.
Kurtul kurtul. Ha? Annem atla üstüne.
Ne oldu ha? Ne oldu? Bakayım bir yüzün soldu.
Anakondasın sen. Toparlanacak.
Ana! Aa! Kız bırak! Vallahi gebertirim.
Pes
Allah'ım seni gebertirim.
Ulan! Bırak lan! Ulan bırak!
Maç bitti.
Nasıl bitti lan?
Bence annem kazandı.
Yani.
Ya Birgül, hadi canım. Ya zaten birinci belli. <laughs> İkinciyi açıkla haydi.
Seni gel.
Kazanı açıklıyorum. Kazan yok.
Nesi yok ya? Nasıl yok? Ne demek yok? Hakeme gözlük! Hakeme gözlük! Hakeme gözlük!
Ne demek yok ya? Nasıl olur ya böyle bir şey? Annem dövdü bayağı.
Güçler denk, eşit. Yani ikiniz de eşitsiniz.
Nasıl eşit ya? Olur mu öyle şey? Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Hayır kabul etmiyorum kesinlikle.
Ne oldu? Yenemedin mi beni Hasibe? Ha?
Bak hele. Ha burada yenişemedik ama deyim sana. Ömrüm billah gözüm üstünde. Kork benden.
Lan esas sen kolla kendini lan. Bundan böyle sen benim ebedi düşmanımsın.
Yürü lan!
Hadi lan!
Hadi oradan lan!
Hadi lan!
Gebertirim lan seni! Vallahi gebertirim!